Arkadaşlar merhabalar. Sizlere bu videoda Ekim ayında çektiğimiz CHZ analizini güncellemek istiyorum. Şimdi önemli rakamı yukarı doğru kırdı. Burada çekmiştik videoyu. Demiştik ki 31 rakam önemli. 31'in üstünde alışlar gelir ve arkadaşlar 38'e kadar aldılar. Şu anda 33 rakamından işlem görmekte. Şöyle bir incelersek CHZ'de 38 arkadaşlar ara direnç. Ara direnci geçemediği için satış yedi. 38'i ben açıkçası tekrardan denemesini bekliyorum. Eğer tekrardan denerse de 44 arkadaşlar bizim direnç bölgemiz olacak. Bu bölgeye değmek isteyecektir. 38 rakamını tekrardan denerse. 44'ün üstünde kapanışlarda arkadaşlar CHZ'de alımları daha da hızlandırır. Eğer düşüşler devam ederse, şu an 33 rakamından işlem görüyor demiştik. Düşüşler devam ederse 29 bizim önemli bir desteğimiz olacak. Buranın aşağısında kapatmazsa sıkıntı yok. Eğer 29'un aşağısında kalırsa ise günlükte arkadaşlar aşağı bölgesine tekrardan gitmek ister. Bu sefer de 20 bizim en önemli destek bölgemizden birisi olur CHZ'de. Eğer bu rakamlara göre kendinize arkadaşlar plan yaparsanız gerçekten üzüleceğinizi düşünmüyorum. Bu videoda asla bir yatırım tavsiyesi değildir tabii ki. Video yararlı bulduysanız beğenmeyi, bu tür videolar için de kanalıma abone olmayı unutmayın.